beş Radiant Gold Elo'da önce trolledik sonra çevirdik. Serimizin yeni bölümüyle sizlerleyim. Hoş geldiniz. Yanımda Umut var, Yüksel var, Ali var, Furkan var.
Beni niye ikinci saydın?
Aga D C'deki sıraya göre saydım.
Ohohohoho.
Bak tryhard ha komplar. Alo.
Yuko kendi hesabıyla gelmiş Gold.
<laughs> Bu arada yine İstanbul sonucuna girdik arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim sizlere. Ve bu sefer harbiden ya daha çok böyle ciddi anlamda rolü iyi yapmaya çalışacağız.
Şey artık.
Ona dikkat edeceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Evet evet.
Evet.
En iyi rolü ben yaparım bu arada.
Sizi duyamadım.
Ben tuşlarımı değiştiriyorum şu an.
Ben çıkıp ölüyorum.
Ben de çıkıp ölüyorum.
Tamam burada.
Var mı?
Claw'la Sage'in canı azal, dikkat edin.
Ne diyorum, öldürürüz onları bak.
Öldüm. Aa! Reyna'ya ölsenize. Reyna'ya hile falan diyelim.
Kim?
Aa!
Oo!
Ya oğlum
Ay yat oğlum ya.
Yat oğlum yaz lan.
geldi. Beyler
Adam sürtük
Yok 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 yok.
bu maçı
göz
Göz
kazanıyoruz.
kamaştırı yazdı.
kamaştırır.
Bir şey yazmayın.
Oo
Boy
Onu
Öyle yazma.
beyler.
Tamam o zaman biz böyle yazıp bir de kaybedeceğiz değil mi? Daha iyi olur. Dur dur dur. Oğlum vurmayın beyler.
Benim flash gitti mi lan? Bitmiş.
Aga tam Furuya N P C. Bak şu an çok iyi oynuyor. Yemin ederim şu an çok iyi oynuyor. Gene sen gene yatışı yazdı. Koşuyorlar. Birkaç tane vuram ya. Kayra Çakır. Kayra Çakır bakalım ne yapacak? Kayra öldü.
Ya hayır ya.
Aa!
Kanka bu arada mesela bir şey yapmamız gerek bizim.
Heh.
Düşük elo'da olduğumuzu şöyle anlatmamız gerek. Küfür ederken küfür etmiyormuş gibi yazmamız gerek.
O ne oğlum?
Hepsi orada, hepsi.
Flash attım. Bak işte. Bak bak vurun lan beni. Vurun lan, reportlayacağım bunu.
Sanırım B.
Vurun lan.
Aa!
<laughs> Report Gekko. Ali gel. Ali gel gel gel, flash attım gel. Öldüm lan. Oğlum bunlar bayağı iyi ya.
Ay.
Seriye F F verin dedi.
İçeriye F F verin.
Oo. Arkadaşlarınla birlikte oyunun turnuvasına girmişsindir ve hatta final maçındasındır. Ama kesilen bağlantı yüzünden kaybetmelerine sebep oluyorsundur. Hop geldi gibi oluyor derken şimdi araya pinkler giriyor. O sırada takım arkadaşların isyan edip seni toksikliyordur.
Cenk yine nereye gittin? Değiş artık şu interneti ya. Git TurkNet bağlat.
İyi bir internet bağlantısı şampiyonluğu getirir. TürkNet'le çok başka bir rahatlık. bin megabit'e kadar yüksek hız deneyimi ve taahhütsüz kullanım için açıklama kısmındaki linkten evindeki internet hızını, kısacası altyapı detaylarını öğrenebilirsin. F F verin ha. Hala F F verin diyor ya adam, inanılmaz.
Oğlum alıyoruz beyler.
E almıyoruz beyler, almayın.
Yüksel, yüksel.
Jet helal ready buldun.
Jet helal ready vurdu.
Radiler böyle oynuyorsa var ya çok kolay la olmak.
Bir mermiyle üçünü birden vuruyorum.
Tabii efendim.
Hadi siz flash.
Abi ne olur vur şunu.
Gerçekten vuramadım adamı. Role öyle bir kaptırdım ki kendimi. <laughs> Umut A F K kalsana Umut.
Ölsene. A F K yazın.
Umut.
Aynen aynen gelsin vuracağım.
A F K.
Bıçak at. Aa vur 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 vur.
<laughs> Evet
İstiyoruz.
Beyler hadi.
beyler, hazır mıyız? Ben Odin'leri çektim. beş Odin.
O Ali'cim.
beş Odin'le başlıyoruz. beş Odin. Maçı kazanmak için gerekenler tam liste.
Benim hesabımdan iki. Benim hesabımda.
Odin. O da kazandırmaz diyor. Oo. Mid var aga. Drone attı. Dodge'ladım drone'u.
Ne atacağım? Gelirse ne alırım.
Şuraya mole at. Şuraya mole at. Ölür adam. Drone atıyor oradan.
Reis neydi attı?
Beni ultileyebilir.
Geldi. Yok gelmedi. Ne yapıyorsun?
Öldü biri. Spike düştü midde. Spike almaya geliyor. Arayacağım Odin'le. Sağda sıkıştı biri.
Sağda.
Öldü.
Reyna da main'de. Main.
Let's go.
<laughs> Beyler seksen üç vurdum.
Hayda.
<laughs> Yatırdı beni.
Hayda.
İki, o da orada, o geldi sağda.
Aga sonuncuya ulti bıçak. Ulti bıçak.
Nerede?
Reyna.
Oo, ısır onu, ısır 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 ısır.
Aha ısırdı.
Yedi yedi koş koş koş.
<laughs>
Atın ona bıçağı.
Atın atın bıçağı atın. Atın.
Evet.
Yat.
Sağda.
Öldü smoke'tan çıkan. Sova nerede?
Sova nerede?
Gel baba.
Öldü.
Orada.
Ha burada.
Uy hile hile hile. Rekabet.
Aha ghost skin'im var.
Beyler ölüyorum galiba.
Eleman neydi atmış altına.
Vay be.
Nice. Ama adamlar hiçbir şey yazmıyor lan.
Oo.
Ben daha çok yüksek elolarda takılıyorum ya.
Vuramadı.
Asel
Bu nasıl bir bol lan?
Aynen. Aynen. O da güzel hikaye.
Arda var ya Umut abi bir mis attı.
Adalı bazda.
Güzel güzel amık niye? Heveslendirdiniz bari.
Heveslendirdiniz kanka. Düzgün okursan çocuğun yazdıklarını.
Hemen alsaydınız bitseydi. <laughs> Beyler bu eli verelim mi? Çok baylamasanıza bu eli verelim. Adamları vurmayın. Sağına soluna ateş edin, verelim bu eli.
Ailem ama.
on bir olsun.
Rotate var.
Onu ölsenize. Aynen.
Bilerek bakmadım sonra. Adam da bana ateş etmedi neyse. Biraz tutsaydık da clutch malaç alsa vardı.
Nice.
Bu adam bu adam yine baitliyor ya.
Last A F K mid.
Beyler B boş.
Duvar arkası.
Ya yine baitliyor abi ya.
Lütfen bu win almasın. Yalvarırım.
Karşı deadlock attı.
Ya Allah'ın lan göt.
Nade geldi, dikkat.
Öldü bu. Bu A, A arkasına gitmiş olabilir.
Ben adamın yerini bulma görevini üstlenirim. Burada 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 Yüksel.
Yüksel at ulti at.
Aha.
Aa beni kör ettin lan. Yüksel atacağın ultiye tüküreyim Yüksel.
Oo.
Helal helal beyler helal bıçakladık. Elinize sağlık.
Çok iyiydi.
Kainatın en iyi ultisini attı ha. Bak
Ama
Elinize sağlık.
arkadaşlar şakasız.
amacına ulaştım bence. Asıl planım buydu.
Ben senin flash'ınla arasına girmişim.
Oğlum beş ultiniz var. Aynı anda kullansanız
Sen kör ol.
Direkt
alırsınız la.
<laughs>
bana.
Gösteremiyoruz ki. Göstermeden at.
Kanka bak.
Beyler bu ne <laughs> bakıyorsun?
Aa!
Oğlum bir tane daha var lan B'de.
Beyler bıçak, bıçak. Sonuncu ona bıçak. Sonuncuya bıçak.
Dün gece rüyamda bir adam gördüm. Adı Yüksel Türk'tü.
Aha.
Ha burada da.
Gel gel, bende de flash var, gel. Attım kör.
<laughs>
Senin anan.
beş B tutun, geliyoruz.
Sıla.
Beyler gelin gelin gelin. Önden Clove gitsin ama ultisi olan gitsin. Gel gel gel, beş B tutuyorlar. Flash atıyorum. Full support Clove'a. Nice oğlum. Attım bir tane daha.
Oha bir daha bir kişi eksik. Lan ben mi öldüm ya?
Kanka.
Öp öp
Nice.
Eee böyle de alamadınız ki.
öp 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 öp. Hayra çakır.
Çok iyi kanka. beş A gelin.
Geçiyor.
Aha.
Kanka derken.
Aa adam buradaymış lan.
Adam kafaya yedi şeyi. Oğlum ha.
Yapıştırıyorum. Atma şunu, atma. Aa yem adam yedi. <laughs> Adam yedi.
Çok iyiyim lan.
O ne? Cenk abi sıkarken ben ölüyorum ya.
Verdim F F beyler, veririz direkt. Beyler elinize sağlık.
Hani geliyor.
Teşekkür ederiz. İyi oyunlar size.
Ne oldu? Hadi
F beş F beş F
Ne kadar
beyler görüşürüz, bay bay.
beş F beş F beş.
X P kas A yedi aldın.
Lan versene şunu, bitiyor süre bitti.
Ne kaldı
Oğlum
Altı basman
oğlum?
versene kanka.
gerekiyor Yüksel.
Oğlum versene.
Oh.
Combat kendi yapıyor kanka.
Yok. Vallahi ben yapmadım. Oğlum adamlar sevindi lan. Bunlar iyiymiş lan kanka.
Görüşürüz diyelim bari.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Aa oğlum.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Yüksel'in ne kadar zorba olduğunu gördünüz bu videoda. Biz insan gibi davranmaya çalıştık. Yüksel size F F bile vermeye çalışmadı.
Lan adam bıçakladı diye yat, ya- yatıyorsun aşağı falan yazıyor.
Sırf bıçak attı diye yaptıklarına baksanıza. Yat aşağı yazmak suç değildir. Rakip takımı kışkırtmaya devam edin aynı şekilde. Saygı sınırlarınızı aşmadan. Görüyorsunuz değil
Bu tarz
Topsikler belli.
mi? Bak bak Yüksel'e nasıl kışkırıyor.
videoların gelmesini istiyorsanız like butonunu kırmayı unutmayın.
Bak gördünüz değil mi? Sadece adam bıçak attıktan sonra yat aşağı yazdığından sonra ondan sonra Yüksel'in böyle kışkırtması çok anormal bir durum. Bu tarz durumlarda rakip takımınızı kışkırtmaya devam ederseniz tilt olduğu için sağlıklı oynayamaz.
Hey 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 hey.
Sağlıklı oynayamadığı zamanlarda rahat bir şekilde puan kazanabilirsiniz.
Bu arada
Teşekkürler, sevgiler, saygılar.
bu arada bu serinin plat <clears throat> videosu gelsin istiyorsanız on beş bin like gelir mi arkadaşlar?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.